Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi, bugünün hikayesine geçelim. Son dakika haberi. Barış Baktaş ve Gulam Baktaş çiftçinin tatilde eğlenirken çekilmiş asterisk fotoğrafları ortaya çıktı. Ve Yağmur Yakul'un tepkisi hayranlarını şok etti. Bodrum'un güneşli sahillerinde çekilen fotoğraflarda Barış ve Gulam'ın bir teknede güldüğü, yüzdüğü ve birlikte kaliteli zaman geçirdiği görülüyor. Çok mutlu ve birbirlerinin arkadaşlığına tamamen dalmış görünüyorlar. Bu samimi anlar hızla viral oldu ve sosyal medyada binlerce beğeni ve yorum aldı. Hayranlar çifti överek asterisk, Barış ve Gulam birbirlerine çok yakışıyorlar, dedi. Ancak fotoğraflar Barış'ın eski sevgilisi Yağmur Yakul'un da dikkatinden kaçmadı. Sosyal medyada duygusal bir tepki gösteren Yakul, Barış'ı yeni biriyle görmenin kendisi için zor olduğunu itiraf etti. Onları görmek kolay değil, bu yüzden biraz sarsıldım, diye yazdı. Bu durum birçok takipçisini şaşırttı. Bazı hayranlar duygularının anlaşılabilir olduğunu söyleyerek sempati gösterdi, diğerleri ise bunun gereksiz bir drama olduğunu düşündü. Yağmur'un tepkisine rağmen tatil, Barış ve Gulam'ın birlikte vakit geçirmekten keyif aldığını açıkça gösteriyor. Şakacı anları, sahilde el ele yürüyüşleri ve tekne gezileri sırasındaki kahkahaları güçlü ve gerçek bir bağı gösteriyor. Sosyal medya kullanıcıları fotoğrafları geniş çapta paylaşıyor ve çifti kutlayan hashtagler trend oluyor. Bu durum çevrimiçi olarak birçok tartışmaya yol açtı. Hayranlar, Yağmur'un duygularının devam eden duyguların bir işareti mi yoksa eski sevgiliden gelen normal bir tepki mi olduğunu tartışıyor. Diğerleri ise zamanın geçtiğini ve çiftin neşeyi hak ettiğini söyleyerek Barış ve Gulam'ın mutluluğuna odaklanıyor. Yağmur'un duygusal paylaşımları hikayeye gerilim katarken, Gulam sakin ve kendinden emin kalarak ilişkisinin tadını sonuna kadar çıkardığını gösteriyor. Gözlemciler, doğal tavırlarının ve şakacı tatil fotoğraflarının Barış'la paylaştığı güçlü bağı vurguladığını belirtiyor. Kısacası, Barış ve Gulam'ın tatil fotoğrafları eğlence dünyasında büyük yankı uyandırdı. Ve Yağmur Yilel'in tepkisi de olaya daha da heyecan kattı. Hayranlar, çiftin sosyal medya hesaplarını yakından takip edip bundan sonra neler olacağını merakla bekliyor olacaklardır.
Bugünkü güncellememiz bu kadar. Daha fazla ünlü haberi için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.